Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Son dönemlerde çokça aldığımız sorulardan birinin artık cevaplanmasına elzem olduğu kanaatini taşıyoruz. Bu yüzden inşallah bugün ona cevap vermeye gayret edeceğiz. Promosyon helal mi, haram mı şeklinde çokça soruluyor. Öncelikle promosyon nedir? Bankalar haybeden niçin bu parayı veriyor? Bunu anlamamız gerekiyor. Genellikle devlet memurları veya emekli maaşı alan kişilerin maaşlarını devlet yaklaşık olarak on gün önce yatırır. Yani ayın on beşinde siz maaşınızı alıyorsanız devlet onu bankaya ayın beşinde yatırır ve on gün boyunca banka onu kullanır, çalıştırır. O parayla faiz verir, faiz alır, insanların ocaklarına incir ağacı diker tabiri caizse, birçok haneye tabiri caiz ise zulüm yağdırır. Ve nihayet oradan korkunç bir sermaye elde eder, korkunç bir para kazanır. Kazanmış olduğu korkunç para birimini daha da arttırabilmek için sizlere bir sus payı mesabesinde teşvik olsun diye kazandığı haram paranın, faizin bir miktarını verir ve vermiş olduğu o kazancı kendi kazancı haram olduğundan dolayı size de haram olur. Yani promosyon haramdır. Bazı Müslümanlar promosyon bin lira iki bin lira verilirken çok rahat bir şekilde bu haramdır deyip elden çıkardıklarını görmüşüz de, lakin şöyle bir şeyi de maalesef ki görmeye başladık. Promosyon yirmi bin lira otuz bin lira çıktığında Müslümanlar acaba haram mı helal mi şeklinde sürekli bir arayış içerisine girdiler. Promosyon bir milyon lira da olsa haramdır. Zira kaynağı menbaı haramdır. Menbaı haram olanın kendisi de haramdır. Bir Müslüman hiçbir surette bu parayı istimal edemez, bu parayı kullanamaz, bu parayı evine sokamaz. Bu paraya tuvalet inşaatında kullanılmalıdır. Çünkü bu para necistir ve bu paraya hak ettiği muamele yapılmalıdır. Bizlere gönderilen promosyonları bizler ekseriyetle inşa ettiğimiz yapıların tuvaletlerine kullanıyoruz. O paranın necis ve necaset olduğunu, bir Müslümanın elinin bile değemeyeceği kadar iğrenç ve mide bulandırıcı bir para olduğunu o paraya yansıtarak o kurumu aşağılamak icap eder. Ya böyle bir şey yapılmalıdır ya da ekmek alamayacak kadar dahi durumu kötü olan, muhtaç olan kişilere o paranın verilmesi gerekir ki o kişiler en azından ekmek alabilsinler. Bu necis insanların necis parası en azından ekmek alamayacak durumda, durumu kötü olan, karnı aç olan kişilerin hayatına az da olsa bir dokunmuş olsun. Bu vesileyle promosyon haramdır. Hiçbir surette kullanılamaz. bir milyon T L de promosyon olsa haramdır. bin lira da olsa haramdır. Çoğu haram olanın azı da haramdır. Yani bir litre içki de haramdır, bir damla içki de haramdır, o damlanın küçüğü de haramdır. Burada da durum aynıdır. Miktar küçük olsa da promosyon haramdır. Miktar büyük olsa da haramdır. Şu da yapılamaz. Biz bu haramdır diye dokunmak istemiyoruz deyip bankaya da terk edilemez. Zira bankaya bu şekilde bir açık sunulmuş, böyle bir Ellerine koz verilmiş, delil verilmiş olur. Bu da uygun değildir. Yapılması gereken nedir? O paranın alınıp ya bir tuvalet inşaatında ya da ekmek alamayacak kadar durumu kötü olan insanların hayatlarına dokunmak suretiyle onlara verilmek şeklinde kullanılması gerekir. Allah Azze ve Celle bizleri bu necis paranın necasetinden emin eylesin, uzak eylesin, muhafaza eylesin inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selam ve dua ile kalın inşallah.